Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınızdayım. Bugün e, çok önemli bir duyurum var arkadaşlar. Şunu kapa. E, evet arkadaşlar, durun. Evet. E, evet arkadaşlar, bugün e, yüz on beş abone olduk. Yani ben aslında bu da videoyu daha önceden çekecektim de zaman bulamadım. Ne bileyim, unuttum, hep erteledim falan bilmem ne. Yani şu an yani yüz aboneye geçtik. yüz aboneye özel çok güzel bir çekiliş yapalım istedim. Evet arkadaşlar, bu çekiliş için ne, neler olacak? Hmm, şey, bu çekilişin içinde e, bir tane animasyonlu intro olacak. Yani birinci animasyonlu intro. E, ikinciyi şey P P, e, ay, P P diyorum. Şey banner. E, göstereceğim onları da zaten. Nerede? Evet, tasarımlarımın içinde olması lazım. Aynen. Banner bu şekilde. E, Hanefix de e, sağ olsun bana yardım edecek. Thumbnail'ı, banner'ı yapmamda bana yardım edecek. E, rig kısmını ben yapıyorum. Photoshop kısmını da o yapıyor. Bu şekilde. Tabii daha birazcık amatörce ama güzel yap yaptığımızı düşünüyorum. Şimdilik yani daha gelişmek üzereyiz. Bakıyoruz işte. Arkadaş mobilden yapıyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Bu da thumbnail. İkisi de aynı rig biliyorum ama bu şekilde. Evet, yani çekilişimizin içeriği bunlar. Ee, aşağıya e, şey yani katılmanız için e, like atmanız, abone olmanız ve Skype adresinizi yoruma yazmanız yeterli olacaktır benim için. O şekilde arkadaşlar. Ee, yani like atmanız, abone olmanız, bir de Skype adresinizi yoruma yazmanız yeterlidir çekilişe katılmanız için. Yani yüz abone için herkese çok teşekkür ederim. Aktifliğimiz bayağı düzeldi şu sıralar. Yani bir ara sınavlarım olmuştu. Ee, şey iki hafta ara vermiştim. Sonra aktiflik bayağı düşmüştü. Şimdi ise aktiflik bayağı düzeldi yani. O bakımdan herkese çok teşekkür ederim. Bu arada e, oyun kanalımda da e, video gelecek. E, video çıkartmaya çalıştım bugün de olmadı. Yani anlatayım hadi. Geçen e, şey oyun oyunda öyle mallık yaptım ki deathmatch başlarken e, kılıcımı yere attım. Tabi e, ışınlanınca deathmatch arenaya kılıcı orada kaldı. Diamond kılıç. Ben de ortadan demir kılıç yaptım ama yine alamadım adamı. <laughs> Neyse. O yüzden zaten mallık yaptığım için atmayacaktım. Normalde atardım da atmayacaktım.
Neyse. Ee, evet arkadaşlar, tekrardan yüz abone için çok teşekkür ediyorum. Oyun kanalıma da video gelecek. Aktif kalın yani, orada da aktif olun. Oyun kanalının linkini de aşağıya vereyim mi? Bilmiyorum. Zaten ka- oyun kanallarımız kısmında Batur'un ve benim kanalım var. Yine de ben bir linki veririm. Abone olmayı unutmayın ona da yani. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.